Bugün heyecanlı bir güne günaydın dedik. Havalar soğuk ama içimiz kıpır kıpır sıcak. Küçük abimi nişanlıyoruz. Bugün isteme ve nişanımız var. Gelinimizin çeyizini de hazırladık. Akşam ablalarım geldi. Böyle süsledik çeyizleri. Göstereyim size şöyle teker teker makyaj malzemesi. Buralarda işte çeyizler falan.
Ben de buradayım.
Elif Nur Hanım da burada. Şuraya geç. Elif Nur Hanım da burada. Soğuktan dondu, beni bekliyor. Güzel kızım başında.
Melek. Elif'e bak. Melek Elif'e bak.
Arabaya yerleştireceğiz çeyizleri. Beye bakın.
Gelin çıkar.
Hiç benim gitmeme gerek yok. Abim taşıyor çeyizi.
Gelin çıkar. Gelin. Baba. Baba belki de görüyor.
He?
Abim damat tıraşı oldu.
Gel. Arka kapıya.
Ha buraya gel, ha buraya.
Bunları arkaya koyalım.
Ha.
Sandığı da unutmayalım.
Çevir anne çevir.
Ne?
Bu yana çevir ha.
Dur. Oy buraya yağ sanki.
Yağma yağma.
Şeyi koyacaksın buraya ya.
Anne yağma.
O minderi alsın anne.
Sandığı.
Minderi sıkıştırsana şuraya.
Adana arka.
Heh.
Sandığa, sandığa. Ha. Şeyini sakın şey yapma, bırakma onu bir yerde. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlısı olsun.
Anne o süsünü bozma. Nazar boncuğu da taktık bakın. Bayağı akşam ablalarımla beraber süsledik. Bunu ben yaptım. Şöyle süslerine falan da bakın.
Gel gel Elif gel gel Elif gel gel.
Elif Nur da dayısıyla beraber gelinimizin şunu göstersene abi bana. Gelinimizin makyaj setine bakın.
Ha buraya, ha buraya, ha buraya gel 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 gel. Ha buraya, ha buraya.
Anne bu sert. Buraya koyulacak.
Oğlum oraya ne koyacaksın? Sandığı koyacağım oraya.
Yok yok abi, kız büyük oldu, buraya koy.
Gel. Onu koymayalım, dur dur. Ha, onu koyalım.
Anne o uzun.
Ha bunu, ha bunu.
Anne o şey olmuyor, onu içeri koyman gerekiyor. O yüksek olmuyor orada. Bak bak olmuyor, hayır.
Ha orada gel buraya.
Tülü var onun.
Onu da getir abi, onu da al.
Ondan dolayı.
Gel gel.
Amcam da geldi. Torununun çeyizine bakmaya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam amca.
Ne oldu şey, Musab burada mı?
Üstüne koyma sakın. Oradan düşer.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kenarına çiz.
Gelinimizin de sandığı, buna ablalarımın orada çember falan koyulacak. Yazma falan. Bunu da çarşıda süsleyecekler.
Aklını uğrayacaksın ha bir şeyler koyacak.
Ne mi çıktı?
<laughs>
Bu anca altın koyulur.
Altında.
Nereden biliyorsun amca? Altın koyduk oraya.
Tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Bakayım.
Çeyizlerimizi de yerleştirdik çok şükür. Hava çok soğuk. Elif. Güzel kızımın bugün saçını yapacağım. Süsleyeceğim.
Yüzden ben burada kaldım.
Burada teyzesinin koynunda uyudu. Güzel kızım benim, bal kızım.
Altına alınan şüpheli sevk edildiği mahkemece tutuklandı.
Üşüdük bayağı. Birazcık ısınacağız. Sonra ev işleri falan derken, Elif Nur'u hazırlama derken damadımız da şurada oturuyor. O da ısınıyor.
Eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş cinayeti soruşturması kapsamında gözaltına
Hazırlanıp damatlığını giyip evden çıkacağım. Nişanda giyeceği damatlığını aldım şimdi. Damatlığı dün akşam ütüledik falan, pantolonunu derken şimdi giyinip çıkacak. Sonra biz de işlerimizi halledip çıkacağız. Canım abimin kravatını bağlıyorum.
Bugün bayanların esiri olduğumuz bir gün olacak.
Biraz bıraksana onu. Dur bir daha yapamıyorum.
Bu şey, bu düşüncem kesin olarak söylüyorum.
Elif şuraya geçsene şöyle. Şuradan şöyle çek.
Bu düşüncelerimi kesin olarak söylüyorum. Bugün bayanların esir olduğu bugün.
Ha, bugün.
Bugün erkeklerin bayanlara esir olduğu bugün maalesef.
Abi kravatını yapamadım.
Bugün bizim için çok sıkıntılı bir gün.
Diyorsun.
Serkan!
Bir de kravatı yapabilirse.
Serkan! Gökhan abine ne söylersin?
Abi, abi. Abi.
Biraderim.
Sıra sende dedi, sıra bende. Nereli sana geldi?
Biraderim, biraderim, biraderim gidiyor, sıra sana geldi. Bütün kızlara duyurulur. Gökhan biraderde sıra. Birader sakın başını yakma.
Dur bakalım oğlum daha ne oldu? Gelin gidiyor evden gelin.
Ablamı arayın. Serkan Kalayı deyin o. Hadi bakalım. Tamam.
Tamam. Tamam mı balım? Eline koluna sağlık aşkım.
Ne bileyim abime. Hadi güle güle abi. Damat bey ayakkabılarını giyiyor. Heyecanlı mısın abi?
Çok.
He? Montunu da giydi damatlığın üstüne. Öyle ezan okunuyor. Canım abicim. Erkan abim geriye bakmadı. Sen geriye bak bari.
Bakıyorum geriye bak.
<laughs> Yerim o gülüşünü. Hadi görüşürüz. Biz de içeri girelim. <laughs> Elif Nur'um dondu dondu. Hadi koş kızım. Koşum koş.
Teyzem bana yeleğini ver.
<laughs> Yeleğimi giyindi Elif Nur. Yandık. Şimdi nişan yerine gidiyoruz. İsteme yerine. Yengem önde. Hüseyin abim. Arkada da amcam. Bizimkiler de buradan. Teyzemi alıyoruz. Kuzenlerimiz de geldi. Hasan Selim gelmiş. Zeynep ablam. Bekliyoruz. Kahveler gelecek. İsteme olacak. Nişan yüzüğümüzü takacağız. Çok heyecanlıyız ve büyük bir sürprizle karşılaştık. Yengemiz, gelinimiz, şu an yengemiz olmadı, gelinimiz aslında açıktı ve içeri girdi, kapandığını gördük. O kadar şaşırdık ki ben çok duygulandım. Annemin öyle tepkisini falan görseniz çok güzeldi. Bizim ekip yemek yiyor şurada, şöyle.
Neyi anladın? Sıra birader de. Ne haber abi?
Abi seni verdim. Tamam, seni verdik, hallettik.
Daha vermedi.
Vermedik. <laughs> Abim yine vermiyor beni YouTube'culara. Şey daha, çikolata daha abla.
Çocuklarıma da alayım.
Abla.
Emin mi? Sakız mı?
Ağzına saklayacağım.